Merhabalar Murat Bey.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Bizleri ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz öncelikle. Programımıza da sizleri tanımakla başlamak istiyoruz.
Buyurun. E, Biz e, bin dokuz yüz yetmiş yılından beri bu hurda sektörümüzde e, uğraşıyoruz. bin dokuz yüz yetmişten beri babamızdan aldığımız bayrağı e, ileriye doğru götürmek istiyoruz şu anda. E, e, ikinci nesil olarak devam ediyoruz şu anda.
İkinci nesil olarak devam ediyorsunuz.
Allah'ın izniyle e, faaliyetlerimiz e, hurda olarak metal kısmında devamlı çalışmaktayız günlük yani.
bin dokuz yüz yetmiş yılından beri e, kurucusunuz.
E, evet.
Dünya e, Dönüşüm olarak geçiyorsunuz.
Dünya Metal, Dünya Metal geri dönüşüm, e, bir de Zafer Metal e, geri dönüşüm bizim iki firmamız şu anda aktif halde devam ediyoruz yani. He.
İkisinde de geri dönüşüm işi yapıyoruz değil mi? Zafer Metal'de de Dünya Metal'de de geri dönüşüm hizmeti veriyoruz.
Tabii, tabii, tabii. He. Tabii.
Peki biraz faaliyet alanlarımızdan e, bahsedebilir miyiz Murat Bey? Neler yapıyoruz biz burada?
Şu anda bizim e, kamyonlarımız var. Büyük kamyonlarımız da fabrikaya gider, fabrikadan yüklenir, e, oradan e, alınır, buradan e, demir çelik eritme ocaklarında eritilir. Ondan sonra biz tekrar bu geri dönüşümü sağlıyoruz yani. Bu aslında e, devlet için, yani devlet için diyece, bizim için diyece yani. Niye dersen geri kazanım yani bu.
Hı hı.
Yani he, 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 geri kazanıyoruz yani, evet, geri kazanım oluyor.
Evet, geri dönüşüm, yani geri kazandırıyoruz biz bu ürünleri. Evet.
O yüzden yani işimiz, faaliyetimize devam etmekteyiz yani hurda sektöründe yani.
Peki e, genelde fabrikalarla mı çalışıyoruz? Büyük yerlerde mi yoksa e, sokakta gezen hurdacılarımız bile buraya gelebiliyor mu?
Yok. Geliyor, malını yıkar, ödemesini nakit olarak alır gider.
Hı hı.
Ama biz fabrikalarla ekseri, yani genellikle hep fabrikalar yani üzerinden çalışıyoruz.
Hı hı.
Fabrika olduğu için bizim için daha temiz oluyor, daha güzel oluyor yani. Şimdi mahalle o hurdalar biraz e, çok şey olduğu için biraz e, fabrikaya gittiğinde fiyatlarımızı çok düşürüyor yani. Onlarla ha.
Tabii ki yani yükler de daha fazla değil mi? Aldığımız yükler yani e, ağırlıklar çok daha fazla, çok daha e, geniş kapsamlı çalışıyoruz aslında.
Tabii geniş kapsamlı oluyor, evet. Ha.
Peki orada nasıl oluyor işler? Yani biz mi gidip alıyoruz e, bu demirleri, hurdaları, yoksa onlar mı bize ulaştırıyor?
Evet, evet. Şimdi bize telefonla irtibat kurarlar. Biz de hangi firma atıyorum bir firmadan gideriz, oradan çocukları göndeririz, elemanlarımız yükler, gelir. Burada depomuz var. Depomuzda yıkılır mal. Depodan sonra tekrar biz kendi e, katomuzda yüklenir. Tekrar eritme ocaklarına gider hurdalarımız yani.
Peki e, ölçüm yapılıyor değil mi ilk önce? İşleyiş böyle başlıyor. Yani biz hurdaları alıyoruz, geri dönüşüme girecek ürünleri alıyoruz.
Ha.
Sonrasında burada ölçümleri alıyor ve bu ölçümler sonrasında da tartı ölçüsünden sonra da e, karşı tarafa da aslında bir e, fiyatlandırma, bir ödeme çıkartıyoruz değil mi?
Ha. Tartım ölçümler oluyor. Ha. Ha.
Bu şekilde oluyor.
Ta, tabii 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 fiyat e, oradan e, atıyorum fiyat kaç kuruş? on atıyorum yüz kuruş ya da bin kuruş mesela ya da bin beş yüz kuruş fabrikalardan.
Hı hı.
Orada da kantara ölçüme girilir. Ondan sonra tonaj ne çıkmış? on ton, yirmi ton ödemesi banka yoluyla e, hesabımıza yatar yani bunlar. Yani
Tabii her gelen metalin türüne göre de fiyatlanması değişiyor değil mi?
tabii hepsi ayrı ayrı gruplar, hurdalar grup içinde bölünür yani.
Hı hı.
E, atıyorum birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup diye sınıflandırılır bunlar e, fabrikada.
Hı hı.
Yani ona göre oradan sonra da e, eksper vardır zaten fabrikada.
Hı hı.
Eksper dediğimiz e, gider hurdaya bakar şeyine. Bakar kaçıncı gruba, o ikinci grup yazar ya da birinci grup yazar ya dekaba yazar ya ekstra yazar. Yani onun için ona göre fiyatlar yani şey olur yani güncellenir yani bazı.
En yüksek fiyattaki ürün metal grubu ne peki?
Bakır yani bakır en yüksek şu anda fiyat olarak yüksek yani.
Hı hı.
E, alıp onlar da e, bir şekilde geri dönüşüme kazandırıyoruz yani bakırı da yani ocak.
Sizden sonra nereye gidiyor bu ürünler? Nasıl geri dönüşüme e, katkı sağlıyor? Yani tekrar e, işlenecek hale nasıl geliyor? O işlem nerede yapılıyor yani?
Ya bu şimdi tekrar çekme fabrikaları var. E, ocak dediğimiz ocaktan çıkar kütük olarak halinde o fabrikaya yıkılan kütük olur.
Hı hı.
Kütük halinde gider çekme fabrikaları vardır. Orada tekrar e, gruplara ayrılır. Hangi malzeme çıkacaksa ona göre tek tek ayrı, şey derler. E, verilir. Ondan sonra da e, malzeme şeklinde çıkar yani. E,
Sürekli e, yani bu geri dönüşüm aslında e, elden ele geçiyor. Bir sürü işlemden geçerek e, tekrar bir ham madde haline geliyor değil mi?
tabii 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 yani
Bu da çok zahmetli bir iş. Biraz da yaptığınız işin zahmetlerinden, zorluklarından bahsedelim.
ya bu işler şimdi biliyorsunuz yani koşturmayınca olmuyor. Yani bu işin zahmeti yani bayağı bir uğraştırıyor bizi yani. Yani bizim e, sistemli kasalarımız var.
Hı hı.
Allah'tan onlar var yani kepçemiz var. Yani bu katolar olmasa zaten bu iş yapılacak bir iş değil yani sonuçta. Yani
E, yani kolay şekle girebilecek malzeme de değil çünkü kullandığınız, uğraştığınız malzeme demir.
tabii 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 demir yani bu sonuçta elinden yüklenecek bir şey değil artık bunlar.
Hı hı.
Önceden elinden yükleniyordu ama eskiden bin dokuz yüz seksenlerde seksen beşlerde ama bir günde bir araba doldururduk ama şimdi yarım saatte bir araba doluyor yani. Yani ama ondan dolayı biraz e, tabii ki biz de rahat rahata kavuştuk yani şu anda yani.
Tabii ki makineleşmenin sonucunda tabii sizler de biraz rahatladınız.
Sistem.
Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize Murat Bey neler söylemek istersiniz?
Tabii tabii. Ya Allah herkese kolay gelsin derim. Herkes işini gücünü rast gelsin diyeyim diyorum yani.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz.
Ha, ha.
Verdiğiniz değerli bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz Murat Bey. Başka bir programda görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. İnşallah, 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 inşallah.